Merhaba hepinize. Bugün sizlere Ultimate Off-Road Simulator oyununu, tabi bugün açılırsa inşallah, 2020 yapımı bir oyunmuş. Ben de yeni öğrendim. Evet, oyunu açıldı. Yalnız şuraya bir bakmak istiyorum. Ayarlarda ses bölümü yok galiba ama. Her neyse. Biz kısalım şöyle. Yeni bir oyun arkadaşlar. Bir sürü araba var gördüğünüz gibi. Offroad arabalar hepsi. Evet, en son araba da bu. Tabii biz hangisini alalım? Bunu alalım. Jantlarını ayarlayalım. Tamam, jantlarını ayarladık. Rengini. Full body bir boyama yaptık. Jant rengi. Bunu da böyle boyayalım. Balata rengi. Balata renginde beyaz yapalım. Kalsın böyle. Ön taraf. Onu da beyaz yapalım. Kırmızı beyaz olsun. Üst taraf. Hadi onu da beyaz yapalım. Geri. Başka ne var yapabileceğimiz? Cam var. Camlar. Pek bir şey fark etmedi sanki ama olsun. Ha, evet, bu şey aracın lastiklerini şey yapıyor, biraz daha açıyor. <clears throat> Alt led ışıkları. Tamam, bu kadar herhalde. Sür diyelim. Sadece free mod mu var? Yoksa ben yanlış görüyorum. Yani bunlar şeymiş, banka. Herhalde arkadaşlar az önce gördüğüm gibi sadece free mod var. Başka da yok zannedersem.
Hadi başlayalım. Şuralardan geçiyoruz zannedersem. Yani hız kamerasına girdik. Şimdi herhalde ya gerçek yola giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Ama ben şu an oyunu biraz çözmeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Herhalde safi bir şekilde böyle gitmiyoruzdur. Lan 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 lan. Ha, şey veriyor. Aracın zıplamasına, ondan sonra aracın drift yapmasına para veriyor. Evet, görüyorsunuz. Oyunun şu yönden güzelliği var arkadaşlar. Şimdi onu gördüm. Harita uçsuz bucaksız. Uçsuz bucaksız bir haritası var görmüş olduğunuz gibi. Dağlara, bayırlara çıkabiliyorsun. İşte normal yoldan zaten gidiyorsun. Ama şimdi öğreneceğim bu nereye kadar gidiyor, yoksa bir yerde bitiyor mu? Finish noktası var mı? Ama arabamız şu an çok güzel oldu görmüş olduğunuz gibi. Zaman kazanma. Ha evet, offroad haritası. Burada bir tane yakaladım arkadaşlar. Oo. Arabamız ezilip büzüldü. Şuraları biraz deneyeyim. Tabi buraya gelmek için şu arabayı tamir edelim. Ana, tamir oldu araba. Bu da güzel. İyi, idare eder. Oo, elmas aldık buradan. Zıpla.
Allahu Ekber. Evet, buradan da garip bir atlayış biçimi oldu. Ama yol böyleymiş, yapacak bir şey yok. Aha, çıkamadık. Bunun diğer tarafı. Şimdi ona da bakalım diyeceğim. Ama maalesef. Arabamız bu arada galiba Range Rover. Yani bu yeni modelinden olması lazım. Onu andırıyor birazcık. Evet, burada elmas veriyor. Bir de şuraları deneyelim. Ah, deneyemeyelim. Deneyemedik çünkü. Şöyle bozuk yollara girelim bakalım. Aba. Bakın kamera açısını gösterebilirsem size, ayarlayabilirsem, ama zannetmiyorum. Şu tamir işaretine bastığın zaman araba tamirleniyor. Evet arkadaşlar, şurada da şey varmış, ışıklar varmış. Herhalde gece oluyor. Gece olduğu zaman açabiliyorum. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bu oyunun linkini size şeyde veririm. Açıklama bölümünde veririm. Bu oyunumuz bu şekilde mobilde APK olarak indirebileceğiniz bir drift oyunu. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.